Gökkuşağı 7 renkten oluşuyor. 7.
Bugün saat 7'yi çeyrek geçe. Yarın da sabah 7'de herkes buraya gelecek.
7. 7. Güneş doğmuş. Niye uyanmadım o zaman? Ders başladı kesin.
Saat şu an 7'yi çeyrek geçiyor ama kimse gelmedi. Ve bondita da ortalıklarda yok.
Geliyorum kocacığım. Ben hazırım.
Bondita, bondita dur. Nedir bu acele böyle kızım? He? Söylesene acelen nedir? Kocan çoktan kaçtı gitti, yani çıktı.
Ne? Kocam çıktı mı yani?
Bondita, hiç değilse kahvaltı et.
Poli abla. Bugün yiyeceğim fırçalarla doyarım ben. Hadi gidiyorum.
Bondita, dur bakalım. Altı üstü 15 dakika geç kalmışsın. Hepsi bu kadar. Roy Chaudhry ailesinin gelinisin sen. Nedir bu endişe? Ben Anirudh'la konuşurum. Sen önce git de kahvaltını et. Hayır. Hatta seni derse ben götüreceğim, tamam mı? Öğretmeninle konuşurum hem de. Birazcık geç kalmışsan ne olacak ki? Dünyanın sonu mu gelecek sanki?
Hayır amcacığım. Eğer kocamla konuşursan tepesi daha da atar.
İyi de canım. Hem kahvaltı etmeden ders dinleyebilir mi insan?
Anirudh öğretmenin fırçaları sayesinde benim karnım zaten doyacak amca. Ben gideyim. Hayır, hatta koşacağım.
Bondita!
Sen Bondita değil misin? Kızlar takımının başkanı.
Evet. Lütfen bırakın da dersime gideyim.
Dur biraz. Sen Devipur'daki küçük bir köyden gelmemiş miydin?
Oradaki kızlar kafalarında kocaman su testisi taşıyarak dolaşmıyorlar mı? Haksız mıyım?
Ne olmuş yani? Bunun nesi yanlış şimdi?
Bakın, sizin yüzünüzden dersimi kaçırıyorum şu anda.
Seni rahat bırakacağız, sakin ol. Ama tek bir şartla.
Söyleyin hadi.
Bu topu su testisi gibi kafanda tutup yürüyeceksin. Ama dokunmayacaksın. Unutma, yalnız top düşmeyecek.
Hayır, olmaz.
O zaman seni rahat bırakmayız.
O zaman seni rahat bırakmayız.
Derse geç kaldım zaten. Daha da geç kalırsam Anirudh bana ne tür cezalar verir kim bilir. Verin şu topu. Şimdi de su testisiymiş gibi bu toptan su için. Hem sizin hem de topunuzun havası söndü. Alın bakalım. Bakın bu dersi hiçbir kitaptan öğrenemezsiniz. Bir tek benden öğrenirsiniz. Unutmayın. İşinizi görür belki.
Bu kızlar dersi ne zaman ciddiye alacak? Şunu anlamalılar ki bu yarışma onların geleceği için önemli. Yeni mi gelebildiniz? Saat 7:30.
Bugün bize ceza vermeyeceksin değil mi? Aslına bakarsan gece geç saatlere kadar çalıştığımız için bugünkü dersi ekeriz diye <laughs> düşündük.
Öyle mi düşündünüz? Nasıl öyle düşündünüz? Nasıl yani, bana söyleyin bakalım.
Aslında...
Ne düşünüyorsunuz ki? Yarışmaya kaç gün kaldığının farkında mısınız peki? Kusura bakmayın. Sınıf başkanı geç kalmışken sizi ben nasıl azarlayabilirim ki?
Bondita, saat kaç söyle bana.
Özür dilerim öğretmenim. Zamanında uyanamadım da.
Ne? Bakın, ben size bu koca kitaptan bahaneler uydurun diye mi ders veriyorum? Neden bahane üretiyorsunuz? Dinleyin şimdi. Sözlü yarışmayı geçmek için sizin çalışmanız gerekiyor. Aksi takdirde kazanmayı unutun. O zaman siz başarılı olamazsınız. Bakın şu kitaba. Daha öğrenecek 900 sayfanız var. İyice okuyup anlamanız gerekiyor. Her bir kelimesini ezbere bilmeniz gerekiyor. Uykun mu geldi? Ha? Anlıyorum seni. Senin uykunu ne yapacağız şimdi? Ne yapsak ki? Buldum.
Öğretmenim!
Şu görmüş olduğunuz kuyudan su çekip o tenekeyi doldurmak için hepinize en fazla 15 dakika veriyorum.
Daha demin söylediniz her dakika önemlidir diye. Lütfen bize ders anlatın öğretmenim. Niye bize ceza vererek vaktimizi harcıyorsunuz?
Süreniz şimdi başladı.
Durun. Kuyudan nasıl su çekeceğiz ki? Makarayla ip işe yaramıyor.
İpi kovaya bağlayıp su çek.
Evet,
Hadi çabuk ol.
Köyde görmüştüm. Annem başka kadınlarla birlikte kovaları hemencecik doldururdu. Şu makarayı çevireceğiz.
Olmaz. Makaraya ip bağlarsak çok uzun sürer. İpi kovaya bağlayıp oradan su çekin hadi.
Baksana Anirudh, kızlar çok yorgun.
Sonra bırak da işimi yapayım. Ben ne yaptığımın farkındayım. Kimse için süreyi durdurmayacağım.
Olamaz. Bu kadarcık su çıktı. Sırf bu kadarcık su çekmek için kendimizi boşuna yorduk. Dinleyin beni. Makarayı oturtursak bu kadar yorulmanız gerekmez. Hepimiz rahatlamış oluruz.
10 dakika.
Düzeltelim şunu hadi.
Şimdi ipi çekin. Bakın nasıl oldu.
Vay canına bondita. Kova kendi kendine geliyor gibi sanki. Bondita harika bir iş çıkardın.
Yok canım, ben bir şey yapmadım. Marifet makarada.
Özür dilerim Anirudh. Onlara ceza değil, ders veriyor musun?
Evet Surap. Biliyor musun, bu yaptıkları fizik dersiydi aslında. Kadınlar her gün kullanıyor ama farkında değiller.
Makarayı düzeltmenin artısı budur işte. Kovanın ağırlığı elimize değil de makaraya geçiyordu ondan. Hem böylece kovanın ağırlığı hafiflemiş oluyor.
O zaman bundan sonra o koca kitabı taşıması için makarayı kullansak da iyi olur bence. Hem dersler de böylece kolaylaşır.
7 dakika. Onlara bir de disiplin vermem gerekiyor. Çünkü disiplin olmadan hiçbir yarışma kazanılmaz. 5 dakikanız kaldı. Hadi hadi. Dikkatli ol, dikkatli olsana Boli. Üstün başın sırılsıklam oldu. Hadi.
Boli, sırılsıklam olmuşsun. Hadi git üstünü değiştir.
2 dakika.
Her yeri yakacağım. O zaman kızları nereye götüreceksin ha Anirudh Bey? <laughs> Köylülerin sana destek olmasını sağladın. Ama eminim ki hiçbir köylü Hiramandi'den gelen o kızları asla evine almaz. O zaman nereye götüreceksin? Nereye gidecekler acaba? <laughs> Bu ateşle yarışmayı kazanma hayallerin yanacak. Seni çok seven amcan Trilochan Roy Chaudhry, tutsak evinden gelen kızları Roy Chaudhry malikanesine alır mı sence? Yenileceksin Anirudh. Bir de topluma kafa tutacaktın güya.
Son bir dakika. Çalışmayı artık öğrendiler. Şimdi de disiplin vermem gerekiyor.
Ayakta duracak gücüm kalmadı.
Durmayın.
Sen sınıf başkanısın. Git de suyu doldur hadi.
Çabuk. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Çabuk, çabuk, çabuk su getirin.
Molly içeride kaldı. Onu kurtarmalıyız.
Molly!
Molly! Molly! Molly!
Boli, neyin var? Boli.
Boli, iyi misin?
Boli, yangını kim çıkardı? Söyle bana hadi.
Söyle Boli. Saç mı?
Yangını kimin çıkardığını söylemeye çalışıyor. Kim çıkardı söyle.
Trompet. Yani o kötü kadın. Sodamini çıkarmış yangını.
Boli, bu yangını Betty mi çıkardı? Sodamini!
İşte yangın böyle çıkarılır. 5. bölümde bitti.
Sodamini!
İnanamıyorum. Anirudh Roy Choudhary gelmiş. Hem de karısını ve bütün takımı da getirmiş. Gerçi sözlü yarışma bugün olmayacaktı sanki. Birkaç gün sonra olacağını unuttun mu yoksa?
Sakın bana masum numarası yapmaya kalkma. Çocuklara yangının çıkmasını anlatıyordun ve gerçekten de yangın çıkardın. Her şeyi yakıp kül etmişsin. Söylesene, hakkımla kazanacağım derken bunu mu kastettin sen? Hakkınla kazanmak bu mu Bayan Greenwood? Zavallı kızlara gözdağı vermeye çalıştın. Ya da şöyle mi desem, Bayan Betty Greenwood, kızlardan oluşan takımıma karşı yenilmekten mi korktun yoksa?
Durun bakalım Bay Anirudh Roy Choudhary.
Elinizde delil olmadan karım Betty'yi suçlamaya sakın kalkışmayın. Deliliniz varsa da hadi gösterin.
Evet, delilim var. Bay Greenwood. Takım üyemiz Bolly bizzat Bayan Betty'nin yangın çıkardığını görmüş.
O halde bırakalım da Bolly konuşsun. Gerçekten gördüyse söylesin. O zaman inanırız.
Elbette. Bolly, söyle hadi. Yangını kim çıkardı?
Gördün değil mi? Söyle.
Söyle hadi.
Söyle.
Söyle.
Hadi.
Söyle.
Söyle Bolly.
Hadi söylesene
Hadi Bolly, söyle
Hadi söyle.
artık.
lütfen.
Hadi konuş.
Hadi.
Sen gördün, ne gördüğünü
Bir şeyler söyle
Lütfen Bolly.
söyle.
hadi. Hadi konuş. Konuş hadi.
Gördün değil mi? Söyle. Yangını hadi
Hadi.
Ne gördüğünü söyle.
söyle.
Gördün ya işte.
Yangını kim çıkardı? Kim çıkardı?
Hadi söyle.
Hadi.
Bolly söyle hadi.
Hayır. Bırakalım da o konuşsun.
Molly'yi konuşmaya zorlamayın. Sağlığı kötüleşebilir.
Biliyordum. Bolly denen o dilsiz hiçbir şey söyleyemeyecek.
Bolly konuşamıyor.
Madem ki konuşamıyor, o halde yangını Betty'nin çıkardığını nasıl size söyledi? Anlaşılan o ki bütün suçlamalarınız haksız çıktı Bay Anirudh. Sonuçta siz bir avukatsınız. İnsanları delil olmadan haksız yere suçlamanın bir suç olduğunu bilmiyor musunuz yoksa? İşte bu yüzden Betty'yi haksız yere suçlayarak vaktinizi boşa harcamazsanız iyi edersiniz. Şurada sayılı gün kaldı. Hadi eve dönün de hazırlanmaya başlayın.
Haklısınız.
Gidin. Az kaldı. Bondita Roy Chaudhry malikanesine gidecek. Peki bu kızlar nereye gidecek?
Tıpkı dediğin gibi. Başlarını koyacak bir yerleri yok. Zavallılar ne yapacak?
Yaptığın kötülüklerle muvaffak olacağını zannediyorsan yanılıyorsun. Hadi. Korkmayın, endişeye mahal yok. Hepiniz artık yeni bir evde kalacaksınız. Her şeyi ayarlayacağız. Gelin.
Olmaz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Bize yeni bir ev vereceksiniz. Aynı zamanda yeni eşyalar da. Peki gerçekten bizi koruyabilecek misiniz? İyice düşünün derim. Ya bugün Boli'ye bir şey olsaydı? Ya o yangında can verseydi ne olurdu?
Soraya, sen ne dediğinin farkında mısın?
Soraya abla haklı. Bugün evimizi yaktılar. Betty denen o şeytanla İngiliz kocası yarın ne yapar kim bilir.
Hayatımız tehlikedeyken öğrenmenin ne faydası var?
Üzülmeyin öğretmenim ama hepimiz çok korkuyoruz. Gerçekleri bilsek bile Betty'ye bir şey yapamıyoruz. Hiç güvende değiliz. Bu yüzden şu an hepimiz ölümüne korkuyoruz.
Evet öğretmenim. Sodamini ile kocası yine herkesin hayatını tehlikeye atabilir. Takım arkadaşlarımın daha güvenli bir yerde yaşaması gerekiyor. Güvende olacakları bir yerde. Kimsenin onlara zarar vermeyeceği bir yerde.
Öyle bir yer biliyorum. Gelin.
Yaklaşın. İşte burası Roy Chaudhry'lerin malikanesi. Sizin gözünüzde buradan daha güvenli bir yer olabilir mi? Buradayken endişelenecek hiçbir şey yok.
Onları Tulsipur'a getirdiğinde sana itiraz edip bir şey dedim mi ben? Benim mülküme giremezler o kadar. Hayır, gelenekler değişmedi.
İyi de kocacığım. Amcam sence takım arkadaşlarımın eve girmesine müsaade eder mi peki? Hem de onların Hiramandi'den geldiklerini bilmesine rağmen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.